Merhaba ikinci yeniciler, hoş geldiniz. Özlediğinizi biliyorum. Ben de sizi çok özledim. Yeni videolarla karşınızda olacağım inşallah. Kimle açılış yapalım? Boğa burçlarıyla yapalım. Eylül koyacağım adını. Eylül'de ikinci bir video gelebilir. Şu an bu videoyu Ağustos'ta çekiyorum. Çünkü video çekmeyeli uzun zaman oldu. Nitekim özledim. Umarım her şey yolundadır, iyisinizdir. Keyfiniz, ne bileyim isteğiniz, sağlığınız, arkadaşlıklarınız, dostluklarınız, aileniz, aşkınız, çoluğunuz, çocuğunuz, her şey, aklınıza gelebilecek her şey iyidir, yolundadır. <laughs> İşte böyle ara verince sonra videoya başlayınca insan ne diyeceğini bilemiyor. Peki. Ne yapıyoruz? Kanala yeni gelenler varsa ben de sizin kadar <laughs> yeniyim. Ne yapıyorduk? Hatırlayalım. 3 kart yakın geçmiş için seçeceğiz. 3 kart şu anki durum, 3 kart da sizin kendi enerjiniz. Daha sonra da ayrıntısına bakacağız efendim. Genel açalım. Bütün boğalar için anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Bu arada Eylül boğa burçları için aşk ayı olarak geçiyor. Değerlendirin fırsatları. Haydi bakalım boğalar. Yakın geçmiş, şu anki durum, sizin kendi enerjiniz. Wow. Peki. Bitişler ve başlangıçlar. Kılıç onlusu enerjisinden ben çıktığınızı, çıkmak üzere olduğunuzu, çıkacağınızı düşünüyorum. Burada şurada yaprak görüyorsunuz. <laughs> Sarmaşık. Fark ettim onu videonun kadrajına girdiğini ama ellemedim. Güzel görünüyor çünkü. Peki. Umarım kartlar görünüyordur. Işıkta biraz çünkü problem var. Peki. Hadi bakalım hamlamış mıyız? Göreceğiz. Şimdi sevgili boğalar, yakın geçmişinizde değnek yedilisi, tılsım dörtlüsü, tılsım şövalyesi, şu anki durum tılsım kralı, kılıç kralı, aziz kartı, sizin kendi enerjinizde savaş arabası, star kartı ve kupa ası kartı. Siz kendi enerjiniz, kendi içinizde, kendi enerjinizde aldığınız kararların peşinden gitmeye, ümitli olmaya ve başlangıca hazırsınız. Yani şey gibi bu biraz. Onun üzerine gelecek kartları ben merak ediyorum ama şu an bana görünen orada savaş arabasıyla Star'ın biraz kontrast, karşıt bir enerjide olması. Şimdi Star kartı ümitli olmayı, idealist olmayı gerektirir ama şeydir, biraz daha böyle durup, dinlenip, kendi içine çekilip zamanı beklemek filan. Savaş arabası biraz daha hırs demek istemiyorum ama hızlandırma olacak, olsun.
Aşk herhalde şeyiniz, merkeziniz ki bu iki enerji arasında gidip geliyor olabilirsiniz. Bakacağız. Yakın geçmişte bir tutukluk, bir gardını bırakmama. Bu siz olabilirsiniz, karşı tarafın enerjisi olabilir. Bilmiyorum. Kendinize göre yorumlayacaksınız ama bir tutulan bir enerji var orada. Bu aşka dairse, karşı tarafın enerjisi ise eğer size gelecek olan yolda biraz sakınarak, kendine bazı şeyleri saklayarak geliyor olabilir ama geliyor. Bir gidiş var, bir geliş var. Siz gidiyorsunuz ya da karşı taraf geliyor. Ağırdan. Ama sağlam, onu da söyleyelim. Çünkü Tılsım Şövalyesi öyle bir karttır. Şu anki halinize baktığımda iki tane kralı aldınız. Şimdi bu krallar neye çıkacak? Ek desteği sizin kadar merak ediyorum. Elimde bir de bunu tutuyorum. Burada da başka bir kral var. İşimde gücümdeyim. Kendi kararlarımı alıyorum. Buranın mekanı sahibi benim. Buranın patronu benim. Ve beni kimse aslında yolumdan döndüremez. Bir şeye karşı bir keskin bir duruşunuz var. Bilemiyorum, göreceğim ama Aziz kartının hemen sağında belirmesi de kurallar, dayatılan fikirler, öğretiler, ya bu konuda kararlılığınız, yani ben bildiğim yoldan şaşmayacağım çünkü Boğa burcunun kartıdır, budur. Ya da size dayatılan bazı şeyler varsa bu konuda şeysiniz, uyanıksınız, öyle söyleyeyim. Gözüm gidiyor ek test olarak buna. Bununla devam edelim bakalım şimdi boğalar ne gelecek? Sizin kadar merak ediyorum buradaki enerjiyi. Ama kılıç onlusunu ben burada görünce sevindim. Bir şeyler artık netleşiyor. Kılıç onlusu enteresan bir karttır. Yani tarota ilk başladığımda sevmediğim kartlardan biriydi. Ama kılıç onlusu zamanında bana şunu gösterdi ki kılıç onlusunun olduğu yerde aslında ümit var. Bitti. Un ufak oldu her şey ve bitti. Yenilenme başlayacak. Değnek yedilisi ne anlatıyor bize ona bakalım şimdi sevgili boğalar. Değnek yedilisi. Kılıç sekizlisi, tılsım ikilisi ve hüküm, son hüküm kartı. Büyük Arkana kartını aldınız. Peki orada biten şey güzel. Aşırı savunma, gereksiz yere inat, sabote etme, kararsızlık. Üzerine çizgi çekiliyor. Ben artık gardımı bırakacağım demişe benziyor birileri. Tılsım dörtlüsü o gardın devamı. Bakalım çifte bir olumlama gelecek mi orada? Kupa altılısı hemen sağındaki tılsım şövalyesi ve asılı adam. Peki, güzel. Gard bırakılıyor ve Ruhun, kalbin istediği doğrultuda adım atılmaya başlanıyor. Evet, benim kararsızlığım bitti. Artık sabote etmeyeceğim. Bu bir ilişki ise ilişki, platonik aşksa platonik aşk, bir enerji akışı ise enerji akışı. Ben buna engel koymayacağım. Peki. Ve farklı bir perspektiften yaklaşmaya çalışacağım diyor oradaki kartlar. Peki o perspektif ne? Tılsım Şövalyesi'ne şimdi bakalım. Güzel. Tamamen yenilenme. Dedim ya, un ufak olan birileri var. Bir iyileşme sürecinden belli ki geçildi. Bir düşünme, taşınma, dolu, boş, nedir, ne değildir hesabı yapma ve en sonunda aslında kendi özgüveninin şeyine kendini bırakma. Avuçlarının içerisinde kendini bırakma. Peki buradan bu kadar alınmaz normalde ama üst üste gelince anlamlı oldu. Gidilen yol, çıkılan yol neyse sevgili boğalar, orada geçmişten getirilen yükler, duygusal boşluklar ve hayal kırıklıkları tamamen geride kalmışa benziyor. Bu harika bir enerji. Çünkü onların üzerine gelen kart değnek altılısı. O kartın olduğu yerde aslında hiçbir şey sönük kalmaz. Şeydir, gösteriştir, vakurdur. Gücünü yeniden toplamadır. Pekala. Gelelim şimdi Tılsım Kralı'na. Yakın geçmiş. 5 yıl öncesi, 10 yıl öncesi, her neyse. Ama ben şimdi bu ek desteden diğer kartları bunun üzerine seçtiğimde bağlantıyı biraz daha rahat koyabileceğim. Bu arada tekrar ediyorum. Karşı tarafın enerjisi olabilir, sizin enerjiniz olabilir. Kendinize göre yorumlayın. Tılsım Kralı. Bana bağlantılı geliyor. Neden? Çünkü tılsım, özür dilerim, değnek altılısıyla Tılsım Kralı enerjisi bu bağlamda birbirine yakın. Güçlüyüm, gücümü topladım. Beni kolay kolay hiçbir şey sarsamaz. Peki Tılsım Kralı neden burada? Azize Kılıç Üçlüsü ve Kılıç Yedilisi. Peki. Oradakiyle buradaki aynı kişi ise ya da farklı kişilerse bilemiyorum. Kendinize göre karar verin ama bana kalırsa oradaki kişi evet gücünü toplamışa benziyor. En azından o ezik, kaybeden, Allah kahretsin bu da benim başıma geldi vesaire vesaire. Kendini sabote eden, kendisini aslında melankoliden besleyen tutumunu artık son vermişe benziyor. Peki ama bu görünür de olabilir. Şimdi geliyoruz buraya. Güçlü görünüyor, işinde gücünde görünüyor ama dikkatli. Ne konuda dikkatli? Kalbimin kırılmasını tekrar istemiyorum. Size geliyorsa bu kişi, güçlü kişi, çok güçlü. Yaş farkı olabilir aranızda. Kendi işinde gücünde olan biri olabilir bu olar. Bir hayranlık seziniyorum ben ama o hayranlık kartı daha gelmedi. Bakalım kraliçeler gelmedi. Şu an krallar üzerinden gidiyoruz. Bu ya sizin ya da karşı kişinin kendi iç dünyasının değişimi, gelişmesi ya da sizin varlığınızla aslında İşin düzlüğe çıkması, kendini yeniden hayata döndürme çabaları. Bunu başka biri sizin için de gerçekleştirmiş olabilir. Dediğim gibi enerjiyi kendinize göre yorumlayın. Umarım karıştırmıyorumdur çok fazla. Ama burada gördüğüm şey çok da açık değil. O enerjiden çıktım mı çıkamadım mı ama dikkatli olacağım. Bu dikkatli olma bize şey yaptırır. Biraz teknik stratejiyi getirir. Bunu da uyguluyor olabilirsiniz ya da karşı taraf uyguluyor olabilir. Dikkatli gidecek. Peki o yüzden Kılıç Kralı zaten burada anlam kazanıyor. Anlam kazandığı yer tekrar savunma. Değnek yedilisinden bu sefer değnek dokuzluğuna geçtik. Neden? Çünkü kafam karışık. Ne yapmam gerektiğini, nasıl bir yol izlemem gerektiğini, hangi konuda duygularım konusunda bilmiyorum. O yüzden yavaş gideceğim. Suyu test edeceğim. Tılsım Prensi. Peki. Azize gelelim bakalım. Tılsım dokuzlusu, Kupa Kralı ve Kupa Kraliçesi. Wow, nefis. Burada da Kupa dokuzlusu. Kraliçeler gelmemişti dedim, geldi. Şimdi üçüncü kralı aldınız Kupa Kralı olarak. Kral yumuşadı farkındaysak. Güzel. Peki buradaki keskin dönüşüm ne? Şu anki durum. Bu azıcık bir yakın geleceği de gösterir. Geleceğe dair pek bir şey söylemem ben. Kanalı bilenler bilir. Ama o enerjimiz zaten bizim geleceğe yönelik ne olabileceğini de bize söylüyor. Potansiyeli söylüyor. Sevgili boğalar, şuradaki soğuk kral vardı ya hani bir şeyleri atlatmaya çalışan, acılarını geride bırakmaya çalışan vesaire vesaire. Bunu yumuşatan açıkçası Kupa Kraliçesi. Siz olabilirsiniz. Ha, o sert olan sizseniz eğer sizi yumuşatan kişi yine Kupa Kraliçesi. Burada bir yumuşama var. O ışığı görüyorsunuz orada. Ama burada daha da güzel olanı, bu ikisinin arasına koyacağım ben onu. Kendisine güvenen, kendi yokluğundan varlığı öğrenen bir boğa ya da bir koç ya da bir balık ya da bir başak bu enerjiyi aslında getiriyor. Ne demek istiyorum? Biz kendi başımıza varlığımızla barışık olup kendi kendimize yettiğimizi kabul ettiğimiz zaman hop diye aslında diğer kişiyi hayatımıza alacağız. Yani bir tamamlanma değil aslında. O tamamlanmış halini biz kendimizde hissettiğimiz zaman diğerini alacağız. Bu iki kişinin de ben birbirinde bunu gördüğünü ya da bu vesileyle aslında bunu öğrendiğini görüyorum. Ve kalıcı bu. Bu duyguların kalıcılığı da olabilir. Bunun bir sonraki mertebeye geçeceğini de gösteriyor olabilir. Şimdi sizin kendi enerjinize geleceğiz. Dolayısıyla burası da aydınlanmış olacak. Çünkü burada hep ikilemde kaldım ya, karşı tarafın enerjisi sizin enerjiniz. Burası siz, adını koyduk. Savaş arabası neden orada ona bakalım.
Güç kartı, değnek ası kartı, değnek kraliçesi. Bir bir şimdi kraliçeler dökülmeye başladı. Çekim var. Sizsiniz. Sizin enerjinize çekilen müthiş bir başka bir enerji var. Arada muazzam bir çekim var. Siz karşı tarafa çekiliyorsunuz, karşı taraf size çekiliyor. Ama galiba şu an bir aradalık yok. Çünkü güç kartı orada biraz yavaşlayalım, çok hızlı olmasın diyor. Star kartına gelelim. Adalet kartı, İmparatoriçe kartı, denge kartı. Üç büyük arkanayı başka bir büyük arkananın üzerine aldınız. Büyük gelişmeler, büyük arkana her zaman daha büyük değişimleri anlatır. İmparatoriçe sizin kartınız, orada gelmesi boşuna değil. Orası bana diyor ki, idealize ettiğim şey aslında kendi içimdeki denge. Şimdi yukarıda savaş arabası vardı. Hırsı bana anlatıyordu ama savaş arabası dengede kalmayı da anlatır. Yani orada ama nasıl diyeyim? Şimdi hızla giden bir araba, iki tane at var. Atlar farklı yönlere gidebilir. Onların renkleri onu da anlatır biraz. Ve atlar kontrolden çıktığı zaman işiniz bitti. Yani hakim olacaksınız. Attığınız her adımı hesaplayacaksınız. Tamam mı? O yüzden hırsı belki biraz da törpülemeyi de anlatan bir kart. Şimdi burada da adalet kartı var. O da yine dengeyi anlatıyor. Temperance denge kartı adı üstünde yine dengeyi anlatıyor. Özünüze dönüp kendi içinizdeki aşka dair belki de hırslarınızdan azade dengeyi sağladığınız ölçüde ümidinizin gerçekleşeceğini anlamış oldunuz. Peki kupa ası size ne vaat ediyor ona bakalım. Evet, kupa ası size, bu tesadüf değil hiçbir şey tarotta. Desteği çevirdim, tekrar kupası geldi. Hayırlı olsun boğalar. Güzel bir aşk sizi bekliyor. Dilimi ısırıyorum. Maşallah diyelim. İş ilişkisi aşka dönüşebilir ama çok büyük bir mutluluk potansiyeli var. Aman kaçırmayın diyelim. Peki. Evrenin mesajıyla kapatacağım. Bu düştü. Sadece bunu alıyorum. 3 kart normalde alırım. Bilenler bilir. Bu arada karıştırdım. <laughs> Bu düştü arada. Tekrar kupası geldi. Sizin adınıza çok mutluyum. Ne bu bilmeyenler, attın onu oraya. Tek bir kart. Değnek dörtlüsü. Union. Bir araya gelme. Düğün derler. Evlilik derler. Neye yoracaksınız artık? Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yorum bırakmayı unutmayın. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sevgiler. Bay bay. <laughs>